Hadi şimdi de ilk Redux store'umuzu kuralım. Get Started butonuna tıklıyorum ve burada Tutorials kısmında Quick Start diye bir kısım olduğunu görüyorum. Quick Start'ta Redux Toolkit'i anlatıyor ve bir de basitçe store oluşturmayı ve slice oluşturmayı falan gösteriyor. Ben bu bas- videoda basitçe store'umu oluşturacağım. Bir sonraki videoda ise bir to-do uygulaması yapacağım. Şimdi ben Mustafa da hemen yazılımda şunu sileyim. Bir yeni bir Redux klasörü açayım. Redux'ın içerisinde bir tane to do app açacağım. To do app. Ve bunu Visual Studio Code'da açıyorum. Bu arada bu eğitim serisinde A P I'dan veriler çekmeyi falan da öğreneceğiz Redux ile. Yani Redux e, epey bir derinine kadar öğreneceğiz. Şimdi terminalden hemen clear diyeyim bunu. N P X create create e, react app nokta nokta ana dizin demek diyerek kuruyorum. Redux ile aslında çok efektif bir şekilde e, yapacağız bu şey işlemini, e, state işlemini. Yani Redux ile beraber e, tabii useState kadar kolay olmuyor işimiz ama kullandıktan sonra yararlarını daha net bir şekilde anlıyoruz. Ve genelde yani büyük şirketlerde, React kullanan şirketlerde Redux olmadan React'i yazmıyorlar. Yazıyorlarsa da hani useState pek kullanılmıyor artık. Yani Context kullanıyorlardır. Yani veya Apollo Client, Redux, Recoil, Zustand e, gibi araçlar kullanılıyor. Ama tabii en popüleri de Redux. Şimdi ben N P M start diyerek projemi çalıştırdım. Çalıştırıyorum. Gelsin bakalım projem. Evet, gördüğünüz gibi projem açıldı. Şimdi ben benim işime yaramayacak dosyaları siliyorum hemen. Bu pardon, index nokta J S işime yarayacak. Şöyle. Bunları siliyorum. Ve app nokta J S'imi açıyorum. app nokta J S'imde direkt her şeyi siliyorum. index nokta J S'de de şu şekilde şunları sileyim.
Burada da function app diyeyim. Daha sonra export default app diyelim. Export edelim fonksiyonumuzu, return deyip bir div return edelim. Ve hello world diyelim. Gördüğünüz gibi hello world yazımız geliyor buraya. Şimdi Redux'ımızı hemen oluşturalım. Redux'ımızı oluşturmak için bizim, yani store'umuzu oluşturmak için Redux Toolkit ve React Redux paketlerini projemize dahil etmemiz lazım. Önce projemize indireceğiz. Daha sonra import e, ile dahil edeceğiz. Import ederek. Şimdi e, Redux'ta şöyle bir şey var. Hmm, ne desem? Redux'ta şöyle bir folder e, structure var. Bir app klasörü var. Bir de S R C içerisinde features var. App, app e, klasörünün içerisinde store nokta J S diye bir, burada TypeScript de kullanabiliyorsunuz. Ama ben şu an JavaScript kullanacağım. Şunu JavaScript X M L yapayım. Şimdi store nokta J S'te hemen bir store oluşturalım. Store oluşturmak için configure store configure e, store diye bir Redux J S Toolkit'ten gelen bir e, şey çağırıyoruz biz configure store diye. Ve bu configure store'u kullanarak bir store'umuzu oluşturuyoruz. Şimdi e, store diye bir değişken açalım. Ya da e, my store diyeyim şu anlık. Birazdan değiştireceğim bunu. Daha sonra configure store yazıyorum. Ve parantezler içerisinde bir objeymiş gibi bu şekilde e, şeylerimi, süslü parantezlerimi açıyorum. Daha sonra reducer deyip bunu kapatıyorum. Reducer'larımı yazacağım. Bu reducer'ları e, ne olduğunu filan anlatacağım. Ama bu videoda sadece store'umuzu oluşturacağız. Şimdi bunu store'umuzu oluşturduk. Bunu export etmemiz lazım çünkü biz bunu index nokta J S'ten çağıracağız. Bunu default da export edebilirsiniz altta veya normal export da edebilirsiniz. Ben normal export ediyorum. Ama böyle ettiğim zaman süslü parantezler içerisinde import etmem gerekecek. Şimdi import my store dediğim zaman my store slash nokta slash app slash store deyip my store'umu, yani şu değişkenimi çekiyorum index nokta J S'ime. Ve daha sonra şimdi demiştim ya hani bir önceki videoda bütün komponentlerimiz store'umuza erişiyor. Store'umuzdaki e, state'lerimize erişiyor. Bunu da şöyle sağlıyoruz.
Biz ana komponentimiz olan app komponentimi Redux'ın provider ile sarmalayıp provider'ımızın store'una bizim store'umuzu verdiğimiz zaman store'daki bütün state'lerimiz bütün komponentlerimize erişimi oluyor. O yüzden ben import provider'ı diyorum ve provider'ı React Redux'tan çekiyorum. Ve bu app'i bir keseyim buradan ve provider diyeyim. İçerisine de app'imi atayım. Şimdi bu şekilde provider'ımın içerisinde app'imi yazdım ama benim store'umu da vermem gerekiyor. Çünkü bütün komponentlerimin store'a erişmesi lazım. Store diyorum. Bu store e, attribute. Store'u veriyorum. Karşısına da kendi store'umu veriyorum. My store bu benim store'umda da. Bu şekilde yaptığım zaman Redux çalışıyor. Redux'ın çalıştığını nereden anlıyoruz? Redux nokta J S e, şey Redux'ın eklentisi var. Firefox, Chrome gibi tarayıcılar için indirebilirsiniz. Burada uzantılar ve temalar kısmında Redux DevTools diye görüyorsunuz. Eğer bu işaret varsa o sitede Redux kullanılmıştır. Bunu anlayabilirsiniz. İlerleyen videoda da bu eklentiyle alakalı bahsedeceğim. Buradaki state'lerin görünümü, action'ların görünümü falan bahsedeceğim. Şimdi bunu sağladık. Yalnız ben bunu şöyle de diyebilirim. Bunu adını değiştirebilirim. Bunu store diyebilirim. Bunu da store diyebilirim. Tabii bunu da değiştirmem gerekecek. Bu şekilde değiştirebilirim. Ve hala uygulamam çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu videoda Redux ile ilk store'umuzu kurduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.